Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu ülkemizin dağları. Dağlarımızın oluşumu, özellikleri ve etkilerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, ülkemizdeki dağlar ya volkanizma sonucu ya da orojenez sonucu oluşmuşlardır. Öncelikle volkanik dağlarımızdan başlayalım arkadaşlar. Ülkemiz 3. ve 4. zaman boyunca volkanik faaliyetlere maruz kalmıştır. Bunun neticesinde çeşitli bölgelerde volkanik dağlar oluşmuştur. Volkanlardan çıkan lavların üst üste birikip katılaşmasıyla volkanik dağlar oluşur. Ülkemizde volkanik dağların yoğunluk gösterdiği birinci bölgemiz arkadaşlar Van Gölü çevresi. Bu çevrede Nemrut, Süphan, Tendürek, Küçük Ağrı ve Büyük Ağrı dağları volkanik kütleler olarak karşımıza çıkıyor. Bunların isimlerini hem tekrar etmiş hem de yazmış olalım tekrardan. Nemrut, Süphan, Tendürek ve Küçük Ağrı, Büyük Ağrı dağlar arkadaşlar. Burada dikkatimizi çeken Ağrı Dağı 5137 metre yüksekliğiyle ülkemizin en yüksek noktasını oluşturmakta ve üzerinde buzul bulunmaktadır. Nemrut Dağı'nın üzerinde ise Nemrut Krater Gölü vardır arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda burada Karacadağ'ı görüyoruz arkadaşlar. Karacadağ'ın dikkat çeken özelliği tabakalı volkan konisi değil, kalkan şekilli bir volkan oluşturması. Ne demek? Ağrı Dağı'ndan çıkan lavlar hemen soğuyup katılaştığından dolayı Ağrı Dağı yüksek bir kütle olarak tabakalı bir koni oluşturmuş. Ancak Karacadağ'dan çıkan lavlar hemen soğumayıp geç katılaştığından dolayı etrafa yayılmış, yayvan bir şekil almış, fazla yüksek olmamış. O yüzden Karacadağ'a biz kalkan şekilli volkan konisi ismini veriyoruz. Volkanik dağların yani yanar dağların yoğunluk gösterdiği bir diğer nokta ise İç Anadolu bölgesi arkadaşlar. Burada Konya Karaman çevresinden Karadağ, Karacadağ, Hasandağ, Melendiz ve Kayseri Erciyes Dağı'nı görmekteyiz. Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı Melendiz ve Kayseri Erciyes Dağı'nı görüyoruz yanardağ olarak. Bu dağlar içerisinde yükseltisi en fazla olan arkadaşlar Erciyes Dağı. Bir diğer volkanik kütleler arkadaşlar nerede bulunuyor? Manisa Kula volkan konileri. Kula volkan konileri. Bu dağlar, bu kütleler arasında arkadaşlar en son oluşanı Kula volkanik konileri. Burası oldukça gençtir. Günümüze en yakın zamanda Kula volkanik arazisi oluşmuştur. Ancak en son faaliyet gösteren, en son lav püskürten ise Nemrut Yanardağ'dır arkadaşlar. Bursa Uludağ'a baktığımızda bir yanardağ özelliği göstermemekle birlikte batolit olduğundan, yani iç püskürük şekli batolit olduğundan yine volkanizma ile ilişkilendirebiliriz Uludağ arkadaşlar. Volkanik dağlar bu şekilde arkadaşlar. Geçiyoruz orojenik ya da orojenez sonucunda oluşan dağlara. Orojenez kelime manası olarak ne demekti arkadaşlar? Dağ oluşumu demekti. Arkadaşlar derin deniz çukurlarında biriken tortullar, bakınız buraya çiziyorum. Dış kuvvetler tarafından derin deniz çukurlarına, jeosenklinallere biriktirilen tortullar zamanla üst üste birikirler. Farklı renklerde ve boyutlarda çizebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu tabakaların boyutlarının farklı olması dış kuvvetlerin etkisinin arttığını, boyutlarının küçük olması dış kuvvetlerin etkisini yitirdiğini gösteriyor. Şu şekilde tabakalar milyonlarca yıl içerisinde birikti. Ülkemiz için bahsettiğimizden dolayı güneyden Arap ve Afrika levhaları, kuzeyden Avrasya levhası bu tortul tabakaları, tortul kütleleri sıkıştırdı arkadaşlar. Güneyden Arap ve Afrika, kuzeyden Avrasya levhaları bu kütleleri sıkıştırdı. Bu kütleler durumuna göre ya kıvrıldı ya da kırıldı. O halde orojenez sonucunda oluşan dağları biz kırık dağları ve kıvrım dağları olarak iki başlık altında inceleyeceğiz. Eğer burada biriken malzeme doğal bir çimento ile sertleşmişse yan basınçlar sonucunda arkadaşlar tıpkı duvara sıkıştırdığımız bir cetvel gibi hafif bir esnemeden sonra kırılacaktır. O yüzden kırık dağları oluşacaktır. Kırık dağlarda Horst ve Graben kavramlarını unutmayalım.
Kırılarak yükselen kısmı arkadaşlar horst, kırılarak alçalan kısma graben ismini veriyoruz. Bizi burada ilgilendiren horstlar arkadaşlar kırık dağları oluşturuyor. Eğer yan basınçlara uğrayan tortul tabakalar esnek bir yapıdaysa bir halıyı duvara ayağımızla sıkıştırdığımızda nasıl kıvrılıyorsa buradaki tabakalarda esnek yapısından dolayı ne yapacaktır arkadaşlar? Kıvrılacaktır. Kıvrılarak yükselen kısma antiklinal, alçalan kısma senklinal ismini veriyoruz. Bunları dağ oluşumunda daha önce anlatmıştık. Kırık dağların oluşumunda horst ve grabenler, kıvrım dağların oluşumunda antiklinal ve senklinaller etkiliydi. Şimdi kırık dağlarla ülkemizdeki dağları anlatmaya devam edelim. Kırılma faaliyetleri, kırık dağlar ülkemizin daha çok batısında gerçekleşmiştir arkadaşlar. Kırık dağlara baktığımızda Kaz Dağları, Madra Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağlar, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları'nı görmekteyiz. Bunlar ülkemizin batısındaki kırık dağları. Bir de arkadaşlar Hatay'daki Nur ya da diğer ismiyle Amanos Dağları da kırık dağlara girmektedir. Tekrar edelim. Kaz Dağları, Madra Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları ve Nur Dağları ülkemizin kırık dağlarıdır. Ülkemizdeki kırık dağlar Ege bölgesinde, Batı Anadolu'da yoğunlaşmıştır. Kırık demek arkadaşlar fay hattını ifade ettiğinden dolayı bu bölge birinci derece deprem bölgesidir. Burada jeotermal su kaynakları, yer altından çıkan sıcak sular oldukça fazladır. Dağlarımızın Ege bölgesinde yine kıyıya dik olarak, Batı Anadolu'da kıyıya dik olarak uzanmasından dolayı bazı etkileri vardır. Deniz etkisi bu dağlar arasındaki grabenlerden iç kesimlere gördüğünüz gibi rahatlıkla sokulabilmektedir arkadaşlar. Deniz etkisi Batı Anadolu'da iç kesimlere rahatlıkla sokulabilmektedir. Yine Batı Anadolu'da Ege Denizi'nde kıta sahanlığı oldukça geniştir. Bu ne demek? Yani deniz içerisinde ne kadar ilerlersek uzun bir süre deniz derinleşmiyor. Birdenbire derinleşmiyor arkadaşlar. Kıyıyla iç kesimler arasında ulaşım grabenlerden sağlanmakta, oldukça kolay olmakta. Ege bölgesindeki limanların, özellikle İzmir limanının hinterlandı bu sayede geniş olmaktadır. Yine Dağların denize dik uzanmasından dolayı enine kıyı tipi burada görülmektedir. Burada akan akarsular Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes kıta sahanlığının geniş olmasından dolayı delta oluşumu son derece kolaydır ve ağızlarında delta oluşturmuşlardır arkadaşlar. Geçiyoruz. Üçüncü dağ oluşum şeklimiz Kıvrım Dağları'na. Kıvrım Dağları'nı Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları ve iç bölgemizdeki dağlar olarak sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Öncelikle Kuzey Anadolu Dağları'ndan başlayalım. Kuzey Anadolu Dağları'na Kırklareli Yıldız Dağları'yla başlıyoruz arkadaşlar. Yıldız Dağları Karadeniz'e paralel olarak uzanan, yükseltisi fazla olmayan Yıldız Dağları, diğer ismi Istranca Dağları. Batı Karadeniz Dağları'na baktığımızda 3 sıra halinde uzandığını görüyoruz. Küre Dağları, Bolu Ilgaz Dağları ve Köroğlu Dağları. Arkadaşlar Küre Dağları hemen kıyıdan başlamakta ve oldukça yüksek dağ silsilesi halinde uzanmaktadır. Bartın, Sinop arasında doğu batı yönlü uzanır. Bolu Ilgaz Dağları ve bunun güneyinde Köroğlu Dağları'nı görüyoruz Batı Karadeniz'de. Orta Karadeniz'e geçtiğimizde arkadaşlar Canik Dağları'nı görmekteyiz. Canik Dağları Samsun'dan Ordu'ya doğru şu şekilde uzanmaktadır. Küre Dağları'ndan farkı denizin oldukça gerisinde uzanmakta ve yükseltisi Küre Dağları kadar değildir arkadaşlar. Geçiyoruz Doğu Karadeniz Dağları'na. Giresun Rize Dağları. Giresun Rize Dağları'nda dikkatimizi çeken bir nokta var arkadaşlar. Ülkemizin yine yüksek noktalarından olan Kaçkar Dağları'nı burada görmekteyiz. Giresun Rize Dağları yaklaşık 4000 metre yüksekliğiyle Kaçkar Dağları buradadır arkadaşlar. Hemen bu sıranın altında Çimen, Kop, Mescit ve Yalnız Çam Dağları'nı görüyoruz. Çimen, Kop, Mescit ve Yalnız Çam Dağları'nı görmekteyiz arkadaşlar.
Kuzey Anadolu dağlarına baktığımızda arkadaşlar genellikle doğu batı doğrultuda uzandıklarını, özellikle Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz dağlarının hemen kıyıdan başladığını, denizin ılımanlaştırıcı etkisinin ve nemli hava kütlelerinin iç kesimlere sokulmasını engellediğini, kıyı ile iç kesimler arasında iklim farklılıklarına neden olduğunu, yine kuzey-güney yönlü ulaşımı zorlaştırdıklarını, bu ulaşımın geçitlerden sağlandığını görmekteyiz. Boyuna kıyı tipinin oluşmasında yine kıyıya paralel dağların uzanması etkili olmuştur. Buradaki akarsuların delta oluşturması da zordur arkadaşlar. Yani kıyıya dik uzanan dağların olduğu yerlerde delta oluşturmak kolayken paralel uzanan, kıyıya paralel uzanan dağların oluşturduğu yerlerde delta oluşumu zordur diyebiliriz. Geçiyoruz arkadaşlar Toros Dağları'na. Toros Dağları'nı Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar olmak üzere 3 başlıkta inceleyeceğiz. Antalya Körfezi'ne baktığımızda arkadaşlar Bey Dağları'nı görüyoruz. Ardından Geyik Dağları ve şurada Sultan Dağları'nı da işaretleyebiliriz. Bey Dağları, Geyik Dağları, Sultan Dağları. Bunlar Batı Torosların önemli yükseltileri. Geçiyoruz Orta Toroslar arkadaşlar. Bolkar Dağları, Aladağlar, Tahtalı Dağları ve Binboğa Dağları. Bolkar, Aladağlar, Tahtalı ve Binboğa Dağları. Bu bölgede arkadaşlar Aladağlar'daki Demir Kazık tepesi oldukça yüksek bir nokta olarak karşımıza çıkmaktadır. Buradan Güneydoğu Anadolu Toroslara doğru ilerliyoruz. Burada Nurhak Dağları'ndan Nurhak Dağları, Malatya Dağları üzerinden Bitlis Dağları'ndan geçiyoruz ve Hakkari Cilo Dağları'na ulaşıyoruz arkadaşlar. Nurhak Dağları, Bitlis Dağları ve Hakkari Cilo Dağları'na ulaşıyoruz. Burada dikkatimizi çeken nokta Oldukça yükseltisi fazla olan ve üzerinde buzul bulunduran Cilo Dağları dikkatimizi çekiyor. Sıra dağlar içerisinde arkadaşlar yükseltisi en fazla olan nokta burası 4135 metre yüksekliğe sahip. Ağrı Dağı ülkemizin en yüksek noktasıydı. 5137 metre. Cilo Dağları ise arkadaşlar 4135 metre ile ikinci yüksekliğe sahip noktası, sıra dağlar içerisinde de en fazla yükseltisi olan nokta. Arkadaşlar Toros Dağları'na baktığımızda tıpkı Karadeniz Dağları'nda, Kuzey Anadolu Dağları'nda olduğu gibi kıyı ile iç kesimler arasında iklim farklılığına, kıyı ile iç kesimler arasında ulaşımın güç olmasına ve boğaz ve geçitlerden sağlanmasına neden olmuştur. Yine kıyıya yakın dağların olması arkadaşlar nüfusun hemen kıyıda yoğunluk göstermesine neden olmuştur. İç bölgelerimizdeki sıra dağlarımıza, kıvrım dağlarımıza baktığımız zaman Mercan Dağları'nı görüyoruz arkadaşlar. Erzurum'a doğru gittiğimizde Kargapazarı Dağları ve devamında Allahu Ekber Dağları'nı görüyoruz. Bunları da not edelim. Mercan Dağları, Kargapazarı Dağları ve Allahu Ekber Dağları. Bu sıranın güneyinde Karasu Aras Dağları ve daha güneyde Şerafettin Dağları'nı işaretleyebiliriz. Karasu Aras Dağları, yine Bitlis'te Şerafettin Dağları. Bu dağların devamında Van Gölü'nün hemen güneyinde İhtiyar Şahap Dağları. İhtiyar Şahap Dağları'nı görmekteyiz. İç Anadolu bölgesinde platolar geniş yer tutmakla beraber yine Eskişehir kuzeyinde Sündiken Dağları'nı görüyoruz arkadaşlar. Uşak çevresinde Murat Dağı ve Afyon çevresindeki Emir Dağı da önemli yükseltilerden diyebiliriz. Arkadaşlar ülkemizin dağları bu şekilde. Bütün bu dağları ezberlememize gerek yok. Bizim burada üzerinde duracağımız kırıklı dağları bilmemiz gerekli. Volkanik dağları bildiğimiz zaman geriye kalan dağların kıvrımlı yapıda olduğunu zaten biliriz. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.